Burç FM ve Samanyolu Haber Radyo ortak yayınında Güncel Yorum programını dinliyorsunuz sevgili dinleyiciler. Sırada Bugün gazetesinden seçtiğimiz bir yazı var. Nuh Gönültaş'ın yazısını sunuyoruz. Memleketin canına okudular. Bu memlekette artık öyle şeyler oluyor ki gerçekten hiçbir meseleyi ciddiyetle ele alası gelmiyor insanın. Çökerttiler memleketi, toplumun ruh halini bozdular. Olamaz, mümkün değil, yapmazlar, yapamazlar denilen o kadar çok şey oluyor ki ülkede. Artık her yeni durum, o bu ne ki, bunun şöyle şöylesi de olmuştu diye kanıksanıyor. Bir ülke, bir millet, bir toplum bundan daha acı bir duruma düşürülebilir mi, düşebilir mi bilmiyorum. Allah aşkına yeter artık. İktidarıyla, muhalefetiyle herkese sesleniyorum. Ülke iç savaşa sürülüyor, görmüyor musunuz? Bu ülkeden başka gidecek yerimiz yok ki canı cehenneme diyelim. Gerçekten nasıl bu kadar hissiz, duyarsız, vurdum duymaz, haksız, hukuksuz, adaletsiz, vicdansız olabiliyorsunuz? Allah aşkına memleket elden gidiyor, siz ne yapıyorsunuz? Dünya liderinin Rusya açıklaması. Cumhurbaşkanının tuhaf beyanlarına alıştı bu toplum ama son birkaç günde yaptığı açıklamaların her birine sadece gülümseyebiliyorum. Fakat yemin ediyorum gülümserken bile yüz kaslarım bana itiraz ediyor, gülümsememe direniyor. Şu Rusya'nın sınırı yok Suriye ile ne işi var Suriye'de açıklaması var ya, dünya siyaset tarihinin komedi nevinden dış politik beyanlar bölümüne geçecek kadar muhteşemdi. Evet, bu sözü söyledi iyi mi? Kremlin'dekiler çok keyiflenmiştir duyunca. Beyaz Saray'dakiler de öyle. Siyaset bilimi hocası Profesör Doktor Gökhan Bacık, ben sınavda Rusya'nın Suriye'de işi ne diye sorsam öğrencilerim bunu hoca kolay sordu diye yorumlar diyor. Tamam, Rusya'nın Suriye'de ne işi var da Amerika'nın Suriye'de, Irak'ta, bütün Orta Doğu'da ve hatta Türkiye'de ne işi olduğunu soracak bir gazeteci yok muydu bu sözler söylenirken? Bu sözü söyleyen kişi Türkiye'de taraftarları dünya lideri diyor. Brüksel'e giderken biz bu ülkeyi 3-5 çapulcudan almadık ki onlara teslim edelim dedi, iyi mi? Daha ne desin diyeceğini diyor. Bırakmayacağını, gitmeyeceğini bundan daha açık bir şekilde nasıl söylesin? Mecburuz kalmaya diyor. Yalan söylemiyor. Sorumlu bulundu YSK. Yüksek Seçim Kurulu yasaları uyguladığında yanlış yapmış oluyor. Bunu söyleyen de bu ülkenin Cumhurbaşkanı. AKP, Doğu ve Güneydoğu'da bazı yerlerde seçim güvenliği sağlanamayacağı gerekçesiyle sandıkların taşınmasını, birleştirilmesini falan istedi. YSK da bunu reddetti. Reddetmek zorundaydı çünkü yasalar buna izin vermiyor. Ama Cumhurbaşkanı kendisi gibi bu konuda yasaları hiçe saymayan YSK'yı suçluyor. Seçimde eğer bölgede bir sıkıntı olursa bunun sorumlusu YSK olacaktır.
Böylece seçim güvenliği görevi de YSK'nın üzerine atılmış oldu. Biz seçmenler de seçim sandığını koruyamayan bir hükümete 1 Kasım'da oy vereceğiz, öyle mi? Hürriyet, Ahmet Hakan'ın tutuklanmadığına şükretsin. Hürriyet yazarı Ahmet Hakan Coşkun'u kemiklerini kırana kadar dövenlerden sadece birisi tutuklandı. Oysa sadece bir kişi değil, 4 kişi beraberce dövmüşlerdi. Bu adalet düzeninde aslında o da serbest kalmalıydı. Ama toplumsal baskı fazla olduğu için toplumun gazını almak adına bir kişi tutuklamak durumunda kaldılar. Muhtemelen şöyle oldu. Aranızda anlaşın, bir kişi tutuklayacağız. Hanginiz olduğuna karar verin, o da mahkemede çıkar zaten denildi ve bir kişi feda edildi. Bu doğru değil. Doğru olan dayak yiyerek hükümeti devirmeye teşebbüsen Ahmet Hakan'ın tutuklanmasıydı. Hürriyet, izle, döv, serbest kal manşetini atacağına Ahmet Hakan'ın tutuklanmadığına şükretmeli, diyor Nuh Gönültaş, Bugün gazetesindeki yazısında.